Çok bekledim. Bana bir isim ver artık.
Keşke beklemeseydiniz.
Kaan, benim hesap vermem gereken yerler var. Bu haltı kimin yediğini bulamazsan bizim başımız yanar.
Buldum. Zeynep Demiray davasını basına sızdıran benim ekibimden biri. Ama ismini veremem. Bu sadece bir ihmal. Cezayı hak etmiyor.
Ona ben karar veririm Kaan.
O zaman beni alın. Ekibimin hatasından ben sorumluyum.
Neslihan yapmış, öyle mi? Onu hala koruyacak mısın?
Bu dava bütün ekibi çok yordu. Herkes stres altında. Böyle basit bir meselede ekibi dağıtmak istemiyorum.
Hala beraber misin Neslihan'la?
Neslihan'la aramda hiçbir şey yok. Ne geçmişte oldu, ne de şimdi.
Doktor Tarık Ünsay'ın yanından geliyorum. Zeynep'e o raporu kimin ayarladığını öğrendim.
Kesin mi?
Kesin. Doktor ismini verdi. Fotoğrafından da teşhis etti.
Bu hikaye çok karışacak. Jülide Hanım,
Buyurun.
ben Komiser Kaan. Zeynep Demiray'ın dosyasına bakıyorum. Sizinle onun hakkında konuşmak istemiştim.
Zeynep hakkında mı?
Evet. Ona bu raporu siz ayarlamışsınız. Ben de nedenini öğrenmek istiyorum. Buyurun.
Bir sabah tesadüfen karşıma çıktı Zeynep. Üzerinde okul forması vardı. Neyi anlatayım, neyi bilmek istiyorsunuz?
Yalnız mıydı?
Evet, yalnızdı. Yanında kimse yoktu. Okula asmıştı. Babama bir şey söyleme dedi.
Siz de söylemediniz.
Zamanında ben de asardım okulu bazen.
Aranız nasıldı Zeynep'le?
Şirkete gelip gittikçe görürdüm. İyi bir kızdı. İyi davranırdı bana da. O kadar.
O kadar. Ama raporu almak için gelip sizden yardım istedi.
Çok dalgındı. Hareketleri de bir garipti. Ailesinin okula astığını öğrenmesini istemiyordu. Geldi benden yardım istedi, ben de ettim. Hepsi bu kadar.
Okula neden gitmediğini sormadınız mı?
Of, bu saçma sapan bir şey. Nereden bulaştım bu işe?
Bir süre İstanbul'dan ayrılmayın, olur mu? Tekrar konuşmamız gerekecek.
Yoksa benim suçlu olduğumu mu düşünüyorsunuz?
Hayır. Ama bildiğiniz her şeyi anlatmadığınızı düşünüyorum.
Çiçek mi? Kemal sana çiçek mi aldı?
Ya böyle demet demet papatya. Öyle güzeller ki. Uzun zamandır elinde çiçekle gelmemişti eve.
Sonra?
Canım sonrası da karı koca arasında söylenmez.
Önemli olan barışmanız. Çok sevindim.
Aslında küs değildik zaten. Ama bu kadar yıldan sonra kocan hala senin için deli oluyorsa hayattan ne istersin?
Ebru?
Hı?
İnanmıyorum.
Koray, nasılsın?
Çok iyiyim bir tane. Nasıl sevindim seni gördüğüme.
Seni en yakın arkadaşımla tanıştırayım, Mine.
Memnun oldum.
Koray da mimar.
Ben de memnun oldum.
Nasıl gidiyor aşk hayat?
Yok bir şey. Daha yeni döndüm zaten.
Ya İtalya'daki sevgili? Onun yüzünden bana yüz vermemiştin orada. Ayrıldık dersen üzülürüm bak şimdi.
Beni boş ver. Senden ne haber?
Uzun sürer şimdi. Ayaküstü olmaz. Akşam işin yoksa ararım.
Bakalım haberleşiriz.
Gerçekten gördüğüme çok sevindim.
Kendine iyi bak.
Anlat.
Ne?
Gördüm seninle nasıl ilgilendiğini. Açık açık söyledi adam. Başka biri vardı bana bakmadın dedi.
Hatırlamıyorum Mine. Asılmasın diye uydurmuşumdur.
Yoksa bana bir türlü anlatmadığın hikaye bu çocukla mı ilgili?
Yok canım. Ne alakası var? Sadece arkadaşım.
Aman anlatmazsan anlatma. Hoş çocuk gerçekten. Bize yemeğe gelsenize bir akşam.
Biliyordum. Benden öyle vazgeçemezsin.
Şirketin çıkışında seni gördüm. Ne konuştunuz o polisle?
İyi akşamlar Kaan Bey.
İyi akşamlar. Bu saatte rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Ya olur mu öyle şey? Dinliyorum.
Kızınıza doktor raporunu kimin ayarladığını öğrendik.
Kimmiş?
Eşinizin sekreteri Jülide German.
Hayır, o olamaz. Jülide ayarlamış olamaz. Onlar tanışmıyorlardı bile.
Ben konuştum. Jülide Hanım Zeynep'le yakın olduklarını söyledi.
Peki bunu kocama danışmadan mı yapmış? Bir şey söyledi mi size?
Sen ne hakla benim kızıma sahte rapor ayarlarsın? Aklın yok mu senin?
Zafer, başka çarem kalmamıştı.
Onunla arkadaş mı olmaya çalışıyordun?
Hayır, seni korumak için yaptım. Eğer yapmasaydım Zeynep
Zeynep ne?
karına her şeyi anlatacaktı.
Nasıl?
Zeynep bizi öğrenmişti. Sevgili olduğumuzu biliyordu. Bir gün buraya geldi. Yeni çıkmıştın evden. Sanırım binadan çıkarken görmüş seni. Yine neyini unuttun sevgilim?
Sevgilin az önce çıktı.
Zeynep, senin ne işin var burada?
Asıl babamın ne işi var burada?
Anlamadım.
Senin evinden çıkarken gördüm onu. Bana aptal numarası yapma. Dün de gördüm, önceki gün de gördüm. Buraya her gün geldiğini biliyorum. Bizi okula bıraktıktan sonra buraya geldi.
Zeynep, bak düşündüğün gibi bir şey değil.
Ne düşünmemi bekliyorsun? Şu haline bak. Patronuyla yatan adi bir sekretersin işte.
Benimle böyle konuşma. Benim babanla hiçbir ilgim yok. Burası benim evim.
Öyleyse babam da ne arıyor senin evinden anahtarları? Söyler misin? Her şey ortada. Sen babamdan faydalanan adi bir kadınsın.
Zeynep, bak dinle beni.
Ne dinleyeceğim seni be?
Biliyorum, bu yanlış bir şey. Keşke hiç olmasaydı ama oldu işte.
Sus! Benim annem bunu hak etmedi. Biz bunu hak etmedik.
Bağırıyordu. Sakinleştirmeye çalıştım biraz. Kimseye söyleme dedim. Zaten o da istemiyordu annesinin öğrenmesini. Raporu da bu yüzden istedi.
Bana o zaman niye anlatmadın bunları?
Seni kaybetmekten korktum. Duysan terk ederdin beni.
Sadece kendini düşündün yani. Kızımın nasıl etkilendiği umurunda değil.
Ne yapsaydım? Gidip karına mı anlatsaydım?
Hayır, bana anlatacaktın, bana. Belki de Zeynep bu yüzden kaçtı.
Zafer, ben sadece...
Bırak! Ne olacağını biliyorsun değil mi?
Hayır. Hayır Zafer, ne olur.
Bu iş bitti.